Haydar Aliyev, Azerbaycan'ın en önemli liderlerinden biridir. 10 Mayıs 1923 tarihinde Nahçıvan'da doğan Aliyev, genç yaşta devlet işlerinde çalışmaya başladı ve kısa sürede dikkat çeken bir devlet adamı oldu. 1969 yılında Azerbaycan Komünist Partisi birinci sekreteri olarak atanması, ülkenin kaderini değiştiren önemli bir dönüm noktası oldu. Onun liderliğinde sanayi, tarım ve eğitim gibi alanlarda büyük reformlar gerçekleştirildi. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından Azerbaycan zor günlerden geçerken 1993 yılında halkın çağrısıyla Cumhurbaşkanı oldu. Haydar Aliyev, ülkeyi siyasi kriz ve ekonomik çöküşten kurtararak istikrara kavuşturdu. Azerbaycan'ın petrol kaynaklarının değerlendirilmesine yönelik uluslararası anlaşmalar imzaladı ve ülkenin stratejik önemini arttırdı. Diplomatik zekası ve liderlik yeteneğiyle Azerbaycan'ın modernleşmesinde büyük rol oynayan Aliyev, 12 Aralık 2003 tarihinde vefat etti. Onun mirası, Azerbaycan'ın gelişiminde önemli bir dönüm noktası olmaya devam ediyor.